Neyimsin? Tanımadın mı beni?
Neydi?
Hasan Dayı neysin?
Çocuk.
Hey keyif senin.
Çocuk.
Beni tanıdın mı?
Tanıyor mu? Hey.
Hemide mi var ya oğlun. Dedi ki Hasan babamı kameraya çek de getir bana.
Ben mi?
Ha.
Fotoğraf.
Ha şimdi çekiyorum bak.
Çek.
Bir şey değil misin onlar?
Ne diyeyim? Çözeceğim gel. Çözeceğim gel.
Gelir gelir.
Gel.
Şimdi biraz da şey çekeyim. Bibi nasılsın?
Kalktım gel.
Ha. Seni kameraya çekelim. Götüreceğim oğluna. Oğluna götüreceğim oğluna.
He.
Aa kameraya bak.
Hamit gel.
Ne?
Hamit, Hamit.
He.
Hamit'in yanında.